Mansur Başkan bitti mi arkadaşlar? Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte selamlıyor. Kemal Kılıçdaroğlu sıcak Mersin esnafına hayırlı işler diliyor. Afiyet olsun efendim. El sallıyorsunuz, teşekkürler. Seçerle, Zeynep Karalar'la birlikte selamlıyor. Teşekkürler, teşekkürler. Yönünüz Büyükşehir Yardımcımız Mansur Yavaş'la Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'le Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sezai Karalar'la birlikte selamlıyor.
Sosyal belediyeciliğin mimarı, barışın, adaletin ve huzurun temsilcisi, tüm engellemelere rağmen Mersin'in çehresini değiştiren ve yükselten, şimdi de Türkiye'yi baharlar getirmek için özveriyle çalışan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'i sevgili eşiyle beraber sizleri selamlıyor. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Sırtını Toroslara yaslamış, yüzünü Akdeniz'e dönmüş. Güzel Mersin'imin yüreği sevgi dolu insanları. Bugün iki değerli konuğumuz var. on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Yardımcımız Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bize şeref verdiniz. Güzel Mersin'imize Sayın Cumhurbaşkanım. Çok heyecanlıyız. Heyecanlı mısınız? Az kaldı. on dört Mayıs'a az kaldı. Hakkımız var. Azimliyiz. Kudretliyiz. Çalışıyoruz. İstiyoruz. İktidarı istiyoruz. Onun için heyecanlıyız.
Mersin hakkını alacak. Ben de onun için heyecanlıyım. Türkiye hakkını alacak. Sizin için heyecanlıyım. Ben de belediye başkanıyım. Ben de isterim ki benim Cumhurbaşkanım Mersin'in hakkını versin. Mersin hakkını alacak. Sadece, sadece önümüzdeki günlerdeki hakkını değil, geriden gelen birinci hakkını da alacak. Hepsini alacak. Toptan alacak. Sana söz Mersinli hemşerim. Mersin'i unuttu iktidar. on ilde deprem oldu. on il yanına Elazığ ilave edildi. on bir ilde afet bölgesi ilan edildi. altı ilde depremden zarar gören iller kategorisinde destek kapsamına alındı. Mersin alındı mı? Sana söz, Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun iktidarında Mersin hakkını alacak. Havaalanı bitti mi? Bitmedi. İki ileri bir geri. Çeşmeli Taşucu otoyolu yapıldı mı? Yapılmadı. İki ileri bir geri. Pamukluk Barajı bitti mi? Bitmedi. Tarsus'a gidemiyoruz trafik sıkışıklığından. D dört yüz karayolunu yapamadılar. Size söz, iktidarımızda Mersin hakkını alacak. Ben de hakkımı alacağım. Ben de hakkımı alacağım. Gençlere metro yapıyoruz, engellediler mi? Mersin hakkını almadı. Sizlere söz, iktidarımızda Mersin hakkını alacak. Gece gündüz didindik. Dört yıldır Mersin'e baharı getirdik. Uyku bize haram oldu. Yoksulumuzla, garibimizle, gurebamızla beraber olduk. Acılarını paylaştık. Mutluluklarını paylaştık. Köylümün yolunu yaptık. Üretimi destekledik. Bunları bir başımıza yaptık. Azmimizle, Mersinlimize olan sevgimizle, inancımızla yaptık. Belediyemizden memnun musunuz?
Mersin duymadı. Belediyemizden memnun musunuz? Peki başkanınız olarak sevgili Mersinliler, dört yıldır sizinle bir kardeş gibi, bir abi gibi dertlendim. Sizlere hizmet ettim. Alnımın akıyla başım dik sokaklarda gezen bir başkanım. Sizlere de hizmet etmekten gurur duyuyorum. Her haneden bir isteğim var. Bugüne kadar partime oy vermeyen, bana oy vermeyen, başka partilere oy veren, benim insanım, benim hemşerim, eğer Mersinliler bizden memnunsanız her haneden on üçüncü Cumhurbaşkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na oy istiyorum. Adalete susamış Mersinliler, her haneden bugünkü iktidarın karşısında olan on beş Mayıs sabahı huzurlu bir Türkiye'de uyanmak isteyen herkes, bu iktidarın karşısında olan partilere oylarınızı istiyorum. İktidarı istiyoruz, iktidarı. on beş Mayıs sabahı huzurlu bir Türkiye'de uyanmak üzere. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.
seksen beş milyonun Cumhurbaşkanını, on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu davet ediyorum. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız.
Gençler sana emanet Kılıçdaroğlu.
Balkonlarından, camlarından, teraslarından, iş yerlerinden el sallayan sevgili Mersinlileri selamlıyor. seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla baş başa bırakıyorum sizleri.
Mersin, değişime hazır mısın? Hazır mısın? Birlikte değiştireceğiz. Birleşe birleşe değiştireceğiz. Bir otoriter yönetimi demokratik yollarla göndereceğiz. Ve TÜRKİYE'YE huzuru getireceğiz. TÜRKİYE'YE bereketi getireceğiz. TÜRKİYE'YE kardeşliği getireceğiz. Türkiye güzel bir ülke ve bu güzel ülkede hepimiz dostça yaşayacağız. Bunun sözünü veriyorum size.
Bugün aynı zamanda Hıdrellez, baharın gelişini bize müjdeliyor. Ben de size baharı vaat ettim. Güzel baharlar gelecek diye. Emin olun bu ülkeye güzel baharları getireceğiz. Beraber getireceğiz. Birlikte getireceğiz. Birlikte mücadele edeceğiz. Birlikte sandığa gideceğiz. Birlikte oy vereceğiz ve sonra sevincimizi bütün dünyayla paylaşacağız. Evet, biz ülkemize baharı getirdik. Evet, biz ülkemize demokrasiyi getirdik diye haykıracağız. Bütün dünya bunu duyacak. Mersin güzel bir kent. Kadim bir kent Mersin. Mersin nerede çok güzel. Evet. Diyorsunuz ki tarım kredi kooperatiflerine üyeli olan çiftçilerin üyelik tarihinden itibaren sigortalı sayılması. O basit. Daha şeyler var. Daha şeyler var. Çiftçilerin tarım kredi kooperatiflerine veya bankalara olan borçlarının faizlerini sileceğiz. Çiftçiyi toprakla barıştıracağız. Çiftçi üretecek, herkes kazanacak. Çiftçi üretecek, Türkiye kazanacak. Çiftçi üretecek, her evde huzur, her evde bereket olacak. Çiftçi üretecek, artık buğdayı dışarıdan almayacağız. Muzu dışarıdan almayacağız. Çileği dışarıdan almayacağız. Nohutu, arpayı dışarıdan almayacağız. Canlı hayvanı dışarıdan almayacağız. Eti dışarıdan almayacağız. Her şeyi kendimiz üreteceğiz, kendimiz tüketeceğiz, artanı da ihraç edeceğiz. Herkesin kazandığı, herkesin kazandığı bir Türkiye bizim Türkiye'miz. Dolayısıyla birlikte mücadele edeceğiz. Demokrasiden yana var mısınız? Özgürlüklerden yana var mısınız? Alın terinden ya var yana var mısınız? Üretimden yana var mısınız? Herkesin kazandığı bir Türkiye'den var mısınız? Herkesin kazandığı bir Türkiye'den yana olmak, herkesin huzur içinde yaşamasını sağlamak gençler sizin elinizde. beş milyon üç yüz bin genç gidecek ve otoriter bir yönetimi değiştirecek. Bu ülke size teşekkür edecek. Ama dünya siyaset tarihçileri şunu yazacaklar. Türkiye'de otoriter bir yönetim vardı. Gençler sandığa gittiler, demokratik yollarla bir otoriter yönetimi değiştirdiler. Siz o zaman hep beraber sadece Türkiye için değil, dünya gençliği için de örnek olacaksınız.
üç yüz elli bin depremzedeyi kucakladınız. Onların dertleriyle dertlendiniz. Onların sorunlarını çözmek için oturdunuz, çaba harcadınız. Dolayısıyla sadece ben değil, sadece Türkiye değil, aslında dünyaya önemli bir dayanışma örneği de verdiniz. üç yüz elli bin kişi geldi, burada sizlerle beraber yaşadı ve siz onların sorunlarını çözmek için onları kucakladınız ve sorunların çözüm, çözülmesine katkıda bulundunuz. Önümüzde Kurban Bayramı var. Gideceksiniz Kurban Bayramı'nda on beş bin lira paranın yattığını göreceksiniz. Ananızın ak sütü gibi çekeceksiniz ve torunlarınızla beraber huzur içinde o parayı harcayacaksınız. Diyorlar ki parayı nereden bulacaksın? Bakın sevgili Mersinliler, Bay Kemal tam yirmi yedi buçuk yıl devlette çalıştı. Maliye Bakanlığı'nda yirmi yedi buçuk yıl. Bütçe nasıl yapılır? Tasarruf nasıl yapılır? Paralar nerelere harcanır? Planlaması nasıl olur? Bütün hayatım bununla geçti. Buradaki tercih şudur. Eğer bütçeyi kim yapar? Siyasi otorite yapar. Siyasi otorite paranın beşli çeteye verilmesini öngörüyorsa para oraya gider. Emekliye, işçiye, esnafa verilmesini öngörüyorsa para oraya gider. Onlar beşli çetelere, Bay Kemal vatandaşa çalışacak. Emekliye çalışacak, işçiye çalışacak, çiftçiye çalışacak, esnafa çalışacak. Sizler için çalışacak. Yeteri kadar kamplaştırdılar, yeteri kadar. Artık komşu komşunun kimliğini sorgulamaya başladı. Komşu komşunun inancını sorgulamaya başladı. Her birimiz sinir küpüne dönmeye başladık. Buradan çıkmamız lazım. Buradan çıkacağız. Herkesin kimliği Bay Kemal'in başının üstüne. Herkesin inancı Bay Kemal'in başının üstüne. Herkesin yaşam tarzı benim başımın üstüne. Herkese saygı duyacağım. Benim görevim seçerseniz, benim görevim bir evde çocuk aç mı, aç mı? Okula giderken karnı doyuyor mu? Evde huzur var mı? İşsizler varsa işsizlerin işi var mı, gücü var mı? Benim görevim o ve ben onlarla uğraşacağım. Bunlar başka işlerle uğraşıyorlar. Sarayda oturuyorlar, halktan koptular. Sarayda üç yerden, beş yerden aylık alanlar var. Dünyanın parasını kazananlar var. Köşeyi dönenler var. Anneler, ekonomik krizin, ekonomik krizin yarattığı buhranı en çok sizler hissediyorsunuz. Evinizde, mutfaklarda görüyorsunuz bunu. Sıkıntıları görüyorsunuz. Pazara çıktığınız zaman aldığınız aylığın pazar masrafını bile karşılamadığını görüyorsunuz. Ben şunu da çok iyi biliyorum.
Hiç meraklanmayın. Beraber göndereceğiz onu. Beraber göndereceğiz. Hiç meraklanmayın. Beraber göndereceğiz. Her ailenin asgari bir gelir güvencesinin olması lazım yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde. Eğer bir aile yoksulsa aslında seksen beş milyon insan yoksul demektir. Dolayısıyla herkesin karnının doyduğu bir Türkiye güzel bir Türkiye'dir. Aile destekleri sigortasını Allah nasip ederse getireceğiz. Hiçbir ailenin geliri asgari ücretin altında olmayacak. Öyle beslenme çantası uygulamasına da son vereceğiz. Çocuk okula gidecek, arkadaşlarıyla beraber suyunu içecek, sütünü içecek, yemeğini yiyecek, karnı tok evine dönecek. Böylece anne ya acaba beslenme çantasına ne koyayım diye asla düşünmeyecek. Böylece anneler çocuklarınızı huzur içinde okula gönderebileceksiniz. Onlar okulda beslenecekler. Köylerde sadece imam olmayacak, sadece öğretmen olmayacak. Aynı zamanda tarım yapılıyorsa ziraat mühendisi, ziraat teknisyeni olacak. Eğer hayvancılık yapılıyorsa veteriner hekim olacak. Dolayısıyla kırsalda imamı, öğretmeni, ziraat mühendisi, ziraat teknisyeni, veterineri hepsi olacak. Bunların aylıklarını, öğretmenin aylığını nasıl devlet ödüyorsa bunların da aylıklarını ödeyecek. Çiftçi hangi gübreyi atmalı? Toprak analizlerine bakılacak. Verim en güzel şekilde nasıl alınacak? Bunların tamamı yapılacak. Bu söylediğim kişiler üreticilerin emrinde olacak ve onların talebini yerine getirecek. Mersin için bir düşüncemiz daha var. Mersin'i bu bölgenin en güçlü kentlerinden birisi haline getireceğiz. Böylece önümüzdeki beş yıl içerisinde burada yaklaşık sekiz yüz elli bin yeni istihdam alanı yaratacağız. beş yıl içinde İstanbul'un nüfusu yaklaşık iki buçuk milyon azalacak. Bu bölge özel ekonomi bölgesi olacak. Bu bölgeyle ilgili özel yasa çıkacak. Dolayısıyla Akdeniz Havzası Türkiye'nin ürettiği en güçlü havza haline gelecek. Türkiye'nin ürettiği, Türkiye'nin kazandığı en güçlü merkez haline gelecek.
seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı'na çok teşekkür ediyoruz.
Gelsin artık bereket, ver coşkuyu herkese, nefes alsın tüm millet.
Evet, Mersin'e bahar gelmiş. Merhabalar, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
iki bin on dokuz yılında Ankara'da seçime girerken öyle çok iftiralar arttılar ki yapamazlar, yardımları keserler, işçileri çıkaracaklar, üç koyunu gidemezler derken bugün on bir tane Millet İttifakı Belediyesi'nin hiçbirisinde bu söyledikleri olmadı. Kimsenin hayat tarzına karışılmadı. Şimdi de aynı sözleri, benzer sözleri duyuyoruz. Seçime girerken mutlaka biraz milliyetçilik sosu, birazcık da muhafazakarlık sosuna ihtiyaçları oluyor. Şimdi de üç beş maaşlar, torpilli insanlar, artık lüks villalar, lüks hayatlar ve bir sürü iddialar. Bunların konuşulmasını istemiyorlar. Bunun için de yine aynı iftiraları atıyorlar. Maalesef hiç samimi değiller. Buna benzer yüzlerce olay anlatırız. Mevsimlik milliyetçilik, mevsimlik muhafazakarlık. Son zamanlarda görüyorsunuz televizyonlarda bazılarının çocuklarının yaşantılarını. Ama kaybettiler. Niye kaybettiler biliyor musunuz? İktidara gelirken dediler ki biz zenginleşme, zenginleşmeyeceğiz, halk zenginleşecek. Çünkü dediler biz lokma bir hırka felsefesinden geliyoruz. Bizim dünya malıyla işimiz olmayacak diyerek geldiler iki bin ikide, öyle mi? Ben diyorum ki şimdi bu aileler yirmi bir yıl önceki fotoğraflarını çıkarsınlar. Nerede oturduklarını bir hatırlasınlar. Ne yediklerini, ne içtiklerini, ne giydiklerini bir hatırlasınlar. Gelirken öyle güzel süslü laflar söylediler ki, şimdi görüyorsunuz devletin bütün imkanları emrinde. Devleti kendi mülkleri sanıyorlar artık. Propagandaya özel uçaklarla gidiyorlar. Devletin bütün kurumlarını kendi menfaatlerine kullanıyorlar. Adaleti de unuttular. T R T gibi devletin bir kurumunda Sayın Genel Başkanımız otuz iki dakika konuşuyor. Sayın Cumhurbaşkanı otuz iki saat konuşuyor. Hani adalet? Siz Adalet ve Kalkınma Partisiydiniz. Ne oldu? Ama bütün tuşları aynı anda basıyorlar. Bir yandan İmralı'ya heyet gönderip karşı tarafı teröristlikle suçluyorlar. Yani tuşları hep aynı anda basıyorlar ama aynı görüşleri savunan Hüdapar'ı el üstünde tutuyorlar. Ben diyorum ki millilik de böyle lafla olmuyor. Oğlunuzun olduğu iddia edilen Hollanda'daki serveti bir an getirin Türkiye'ye. Bakın Merkez Bankası'nın dövize ihtiyacı var. Kim milli, kim gayrimilli mutlaka oradan belli olur. Bugüne kadar ne silahlı kuvvetler bu kadar siyasete alet edildi, Ne camiler ne okullar. En son ben dedim ki bakın şimdi böyle gemileri, SİHA'ları hep gösteriyorlar, yayınlıyorlar ya. on beşinden sonra bunlar yerine gidecek, görev alanına dönecek. Siz açlıkla, borçla, gerçekle karşı karşıya kalacaksınız. Ev sahibi kiracıyla karşı karşıya kalacak. Siz bakkala, manava gittiğiniz zaman nasıl alışveriş edeceğim, edeceğim diye onunla karşı karşıya kalacaksınız. Yani pahalı hayat şartlarıyla, enflasyonla karşı karşıya kalacaksınız. Bunların konuşulmasını istemedikleri için sürekli sanki harp var gibi bunları gösteriyorlar dedim. Bunu da kesip kırptı troller, Soylu da buna alet oldu. Biz İHA'dan SİHA'dan rahatsız olmayız kardeşim. Sen kendine bak önce, kendine. Bizim malımız, devletin malı değil gibi siyasete alet ediyorsunuz. Biz buna karşı çıkıyoruz. Yoksa devletin milli politikaları değişmez. Türkiye Cumhuriyeti ile, İslam coğrafyasıyla elbette ilişkilerimiz devam edecek. Ve inşallah siz gideceksiniz, çok daha güzel olacak. Çünkü gençler özgürlük istiyor. İyi cep telefonu isteyen çocuk azarlanıyor. Bunları hep iyi şeyleri kendi çocukları için istiyorlar artık. Fakirlik var, açlık var diyene şükret diyorlar ama kendileri de doymak bilmiyor maalesef. Ben diyorum ki gençler, sevgili Mersinliler, artık azarlanmak istemiyor. Bize tatlı dilli insanlar lazım. Bugüne kadar Sayın Genel Başkanımızın bir tek kötü sözünü duymadık. Cumhur İttifakı'na oy verecekleri de tek kelime etmiyor. Diyor ki seksen beş milyonun biz Cumhurbaşkanı olacağız, herkesi kucaklayacağız. Sevgili Mersinliler, inşallah ayın on dördünde bütün Millet İttifakı belediyelerinde nasıl bereket, huzur hakim olduysa, İnşallah on dört Mayıs'ta da birinci turda Sayın Genel Başkanımızı on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak seçeceğiz. Kızılay'da karşılayıp Çankaya'ya kadar yürüteceğiz sözünü aldım. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğuna oturtacağız. Artık ülkemize de bereket, huzur gelecek ve inşallah seksen beş milyon için bahar gelecek diyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer, Millet Buluşmalarımızın koordinatörü eski Devlet Bakanımız, İstanbul Milletvekilimiz Erdoğan Toprak,
Haydi hep birlikte sandığa. Sana söz, Türkiye kazanacak. Haydi.
Mersin Milletvekillerimiz Alpay Antmen, Mersin Milletvekilimiz Cengiz Gökçel, Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili adayları, Mersin'in Karaoğlanı Ali Mahir Başarır,
Haydi kazanalım, haydi haydi beraber haydi haydi Türkiye haydi.
Haydi hep birlikte sandığa.
Gülcan Kış.
Sana söz, Türkiye kazanacak. Haydi.
Haydi Türkiye haydi.
Sevgili Mersinliler, on dört Mayıs'ta ilk turda bitiriyor muyuz? İlk turda bitiriyor muyuz?
Haydi hep birlikte sandığa. Sana söz, Türkiye kazanacak.
İlk turda bitiriyor muyuz?
Haydi.
Her şey, her şey, her şey.
Ben sana söz veriyorum.
Teşekkürler sevgili Mersinliler. on üçüncü Cumhurbaşkanımız, seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Mersin'in misafirperverliğine bir kez daha çok teşekkür ediyor. Milletvekili adaylarımızı sizlere, sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın sevgili Mersinliler.